Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dondurucuya yaprak koyacağım arkadaşlar. Biraz ben geç kaldım. Bahçeden böyle topladım. Uçlarını da ayıkladım, demetledim gördüğünüz gibi. Böyle yapabilirsiniz dondurucuya koyacaksanız. Bidona basacaksanız, başka farklı şekillerde yapacaksanız dallarını ayıklamayabilirsiniz. Suyumu da kaynattım bu şekilde. İçerisine tuz ekliyorum. Suyumu kaynatırken de bu tuzu ekleyebilirdim. Sizlere göstermek için sonradan ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Sizler yaparsanız kaynattığınız suyun içerisine atabilirsiniz. Ne kadar tuz arzu ediyorsanız. Tuz lezzetini arttırıyor. Daha güzel oluyor. Tuz biraz da don tutmasını engellediği için daha güzel oluyor. Ben kaya tuzu kullandım. Kaya tuzu kullanabilirsiniz. Bu şekilde üzerine ekliyorum suyumu. Benim leğenim küçük geldi bu yapraklara. Sizler daha bir geniş bir kaba koyabilirsiniz. Yapraklarınızı tek tek kaynamış tuzlu suyun içerisinde haşlayıp kenara da alabilirsiniz. Vakti olmayan arkadaşlar bu şekilde benim gösterdiğim gibi yapabilir. Ben üzerine yavaş yavaş ekliyorum. Birden de ekleyebilirsiniz. Benim kabım küçük olduğu için birden eklersem yaprakların üzerinden dışına taşabilir diye bu şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Dondurucuya çok yaprak koyacağınız zaman böyle leğene dizip üzerine tuzlu suyu koyarsanız çok pratik olur. Tek tek haşlamak yerine bu şekilde yapabilirsiniz. Çalışan bayanlar için de çok pratik olur. Akşamdan yapar, sabah veya ertesi gün akşam soğuduktan sonra dondurucusuna koyabilir. Şimdi ağzını zineyle kapatıyorum. Burada yapraklarımız soğuyana kadar duracak. Yapraklarım sarardı. Yaklaşık on iki saat geçti üzerinden. Soğumuş da şimdi bunu süzgece alacağım. Gördüğünüz gibi aralarda çok güzel haşlandı. Tek tek haşlamamıza da gerek kalmadı. Bu şekilde yapraklarımı süzgece alıyorum. Bu suyunun süzülmesi çok önemli. Bakın çok az bir su kaldı tabanında. Söylediğim gibi derin bir kapta da yapabilirsiniz. Yapraklarımızı da aldım suyun içerisinden. Süzgecin içerisinde bu şekilde hiç aralarında su kalmayana kadar süzülecek. Yapraklarım süzüldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurudu. Hafif bir nemi kaldı. Süzülmesi çok önemli yaprakların. Sulu olursa buz tutabilir. Tepsimi de şöyle ortaya aldım. Şöyle yapraklarımızı bir katlayalım. Sarma sarar gibi bu şekilde yapraklarımı sarıyorum. Düz de koyabilirsiniz poşete. O zaman güzel olmuyor. Ortası şiş oluyor. Kenarları boşluk oluyor. Dolaba yerleştirirken de düz olmadığı için güzel olmuyor. Bu şekilde istediğim kadar koyup sarıyorum. Sizler de ne kadar kullanacaksanız o kadar sarabilirsiniz. Poşete koyabilirsiniz. Dondurucuya koyacağımız yaprakların çok taze olmaması lazım. Çok taze olduğu zaman yapraklar araları delik delik oluyor. Husisi delmiş gibi. Yapraklar biraz gartalmış olması lazım. Çok da gart değil. Biraz tazeliğinin gitmiş olması lazım dondurucuya koyacağımız yaprağın. O zaman daha güzel oluyor. Daha önceden ben çeşit çeşit koydum, denedim. Çok tazesini koydum.
Çok biraz kartalmışını koydum. Biraz tazeliği gitmiş olanını koydum. Bu şekilde olanlar çok güzel oldu. Sizler de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yapraklarımı poşete koyuyorum. Benim bu poşetim orta boy buzluk poşeti. Bu tam denk geliyor. Böyle sardığım zaman orta boy yapraklar için ideal oluyor. Siz dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Böyle buzluğa koyacağınız zaman tuzsuz da koyabilirsiniz. Diyet yapanlar, perhiz yapanlar için tuzsuz koyabilirsiniz. Tuzlu koyduğunuz zaman söylediğim gibi lezzeti artıyor. Buz tutmasını engellediği için bu şekilde daha güzel oluyor. Şöyle havasını da alıyorum. Dilerseniz pipetle de havasını alabilirsiniz. Pipetiniz yoksa da bu şekilde alın veya ağzını büzüştürüp içerisindeki havayı içerinize çekerek de havasını alabilirsiniz. Bu kadar almam yeterli artık, ağzına düğümlüyorum. Diğer yapraklarımı da bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Yaprağın hepsini poşetledim. üç poşet yaprağım çıktı. Havalarını da aldım. Şimdi arasına kağıt havlu koyacağım. Bu kağıt havlu veya defter sayfası da koyabilirsiniz. Dolaptan alırken kolay almanızı sağlar. Birbirine yapışmaz. Kavanoza ve bidona kurduğum yaprakların tarifleri de kanalımda mevcut. Aşağı linkini bırakayım, oradan da bakabilirsiniz. Bu tür kış hazırlıklarının videolarının devamı gelecek. Kanalımda birçok videolar da var. Reçel videoları da bakabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.